Cumhuriyet'in yüzüncü yılı tüm ülkede olduğu gibi Yüreğir'de de büyük bir coşku ve heyecanla kutlandı. Çocuk şenliğinden spor turnuvalarına, resim sergisinden workshop etkinliğine kadar birbirinden farklı etkinliklerle gerçekleştirilen kutlama programına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Yüreğir Millet Bahçesi'nde düzenlenen çocuk şenliğinde çocuklar ve aileleri Cumhuriyet coşkusu yaşadı. Halk oyunları, bando gösterisi, palyaço, balon şov, örümcek adam, sihirbaz, bubble show, lastik adam, yedi cüceler, akrobasi, robot gösterimi, papağan şov ve yüz boyama etkinlikleriyle doyasıya eğlenen çocuklara çeşitli ikramlar da sunuldu.
Hani arı dansı, hani arı dansı.
Hanım Sabuncu ve Atakent kreşlerinde minik öğrencilerin marşlar eşliğinde gösteriler yaptığı kutlamada sahne ay yıldızlı bayraklarla donatıldı. Gösteri sonrası yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında pasta kesildi. Çocukların gösterilerini ilgiyle izleyen aileler duygu dolu anlar yaşadı. Yüreğir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü koordinesinde Ertuğrul Gazi Spor Kompleksi'nde darts ve karate şampiyonası da düzenlendi. Başkan Kocaispir'in startıyla Adana Şehir Hastanesi karşısı ormanlık alanda gerçekleştirilen Süper Enduro Festivali'nde ise motorcuların kıyasıya yarışı nefes kesti. Yüreğir Kültür Merkezi'nde başlayan Türkiye Yüzyılı birinci Ulusal Görsel Sanatlar Öğretmenleri Resim Çalıştayı resim sergisiyle devam etti. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında Yüreğir Belediyesi Gastronomi Mutfağı'nda Genç Şefler Sıfır Atık Mutfak Yarışması düzenlendi. Evliya Çelebi Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Bölümü öğrencileri hünerlerini sergiledi. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dolu dolu bir etkinliğe ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Kalsın. Evet. Şişe genişliyor, duyuyorum. Şişe genişliyor. Arkadaşlar sahneden geri varil çok tehlikeli. Arkadaşlar! Bravo!